Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Diep nokta io oynuyoruz. Önceki oyunumuzda adımız abone oldu. Şimdi de ikinde de like at olsun. Like at. Bir dakika, emoji koyuluyor mu? Kalp emojisi koyalım. Bir dakika, önce emoji koyuluyor mu? Koyuluyor, tamam. Kalp emojisi neredeydi? Yok, emojilerdeydi. Hı. Buldum. Ama pembe, bana kırmızı lazım. Ciddiyim, o pembe. Neyse, bu olsun. Bakın şimdi böyle bir şeyiz. Bu şeyleri kırıyoruz. Ve nereye gidiyorum ben? Bak böyle bunun gibi bir şey oluyoruz. O ne çara. Neyse. Duralım biraz. Ya bunu sürekli hareket ettirmek zorundasınız. Ben sırayla Health Regen'den başlayayım. Ya çok güçsüzüz şu an. Level dördüz. Yine buna verdim. Şey ne ya? Neyse. Yine buna verdim. Burada da son. Ya bu çok değişik, karmaşık bir ı o. Kontrol etmek çok zor dedim, öldüm. Neyse. Yine Health gene verdim. Orada bir şey vuruyor. Orada bir şey var. Ben oraya gideceğim. Oraya git. Hı. Dur şu üçgeni kırayım. Üçgen. Hı. Yine Health'a gene verdim. Ya ben ne kötü bir nişancıyım ya. Yine buna verdim. O bak şurada altıgen bir şey var. Kesin o fazla kazandırıyordu. Bak biri oradan bana vurdu ama. Ben kırayım. Kırıl. Kırdım. Ve üç puan kazandım. Tamam, yine Health'a yine verdim. Max Health'e verelim. Level onum şu an. Canım çok az, canım çok az. Ya şu kutulara değince de ölüyorsun. O çok sinir.
Yine ona verdim. Level on birim. <laughs> Bak adam güçlenmiş, o şey yapmış. Bunun amacı bence şey yapmak. Adam öldürünce kesin seviye atlıyorsun. Çünkü ben bu oyunu oynadım. Adam öldürünce seviye atlıyorsun. Altıgen şeyden buldum. Kırıl. Ama şimdi de güzel bir adam yok ki. Güçsüz, canaz. Kırıl. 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 Kırıldı. Bir puan verdi. Eskiden niye öyle değildi? Bak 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 bak, adam güçlenmiş. Aa şu. Adam orada bekliyor. Adı neymiş? Trollolo. Trollolo. Bak şu güçlüye benziyor. Ben de öyle gideceğim lan. Savunma. Gel. Ya sen niye benim arkamdasın? Adam ölmüyor. Beni yedi galiba. Onu hemen Halt'a gene verdim. Max Halt'a verdim. Ya şu, şu, şu kare vurulmuyor. Hı, bir kere vurdum. İkinci de zaten şey oldu. Bak orada üçgen bir şey var. O kesin birinci. Bak şurada. Lan o niye o kadar fazla vuruyor? Şurada biri var. Güçsüz biri lazım bana. Şunu yolda kalmasın. Ya hangisi hasar verme, ben onu merak ediyorum. Neyse on D bilmem ne. O benden güçlüye benziyor. Ha o da beni yutmak için geliyor ya. Bıktık. Ya <laughs> oyunum kasıyor, oyunum kasıyor. Oyun kasıyor. Ya arkadan geldi beni öldürdü kesin. Ya oyun kasma. Sallayan biraz ha. O küçük mermili kim? Minnak mermili. O, o taralı. Minigun'ı var. Bu ikili, bu güçlü. O da güçlü. Onları çevirseler kurtulurlar.
Ben ne zaman seviye atlayacağım ya? Ben de o şeylerden yapmak istiyorum. Bunu burada kıralım. Hı. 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 Kırıldılar. Dur şunu da kıralım. Altıgen canı azdı. Ya niye puan veriyor? Bana adam bulun. Oha, bir sürü kırık altıgen var. Ha, şükür. Bu birim yaptım. Artık ikili ikili sıkıyoruz. Bunu da fullledim. O altıgenler hayvan gibi veriyor demek ki. Hemen kastık, gel. O, o bana gelir ölürüm. O bana gelir ölürüm. Gelme. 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 Ya ölmek istemiyorum. Daha yeni aldım. Ya. Daha yeni almıştım. Dur, altıgen vardı. Ama ben üç dört tane altı yeni birden kırdım, yükseldi. Az canlı altıgen lazım bana. O ne lan? Ha, ikili. Öl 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 öl. Can az, can az, can az, can az. Ya benim mermilerim de hiç işlemiyor ya. Hepsi aynı yerde. Ordu gibi. O uzağa vuran. Galiba birini öldürdüm. Summer Spammed. Ne diyor hiç bilmiyorum. Bak şurada üçgen üçgen var. Onları kır. Kareyi kır. Altıgen. O sana bulaşmayacağım ya ben. Sen git. Aha sen. Sen az önce beni öldürmüştün. Az önce beni öldüren adamı öldürdüm. Aman altıgen. Şükür. Ya benim peşimden niye geliyorsun? No thanks dedim. on bir puan. Ya <laughs> ya gelmeyin ya, ben veledim daha. Veletlere bulaşma.
Öleceğim en son. Ya şu üçgenler ne? Kapı çaldı. Bir dakika ben geliyorum. Arkadaşlar sütçü geldi, ondan süt aldım. Sütü boşalttım. Süt kutusunu yıkadım. O bidonu adı neydi, ondan sonra sütü buzdolabına koydum. Onları yaparken ölmüşüm. Neyse. Yeniden başlayalım. Hainlik. Bak Ahmet Surut iki bin otuz öldürmüş beni. Ya. Hadi. Oyunun bu arada kasıyor. Ya. Oyun. Bir dakika. Arkadaşlar videoyu burada bitireyim. Oyunum kasıyor. Olmuyor. Adımızı değiştirelim. Atmacı olsun. Atmaca. Olmuyor. Neyse basalım bir de. Neyse bu videoyu burada bitireyim. Oyunum kastığı için. Görüşürüz. Bay bay.